Tamam baba, iyiyim ben, merak etme. Bugün yatar dinlenirim, hiçbir şeyim kalmaz. Tamam. Hadi sen artık işe git bak, üçte randevum vardı.
İyi tamam. Ben gelinceye kadar sen yat dinlen. Kıpırdama, tamam mı? Olmadı gelince doktora gideriz birlikte.
Yiğit, ne yapıyorsun burada, delirdin mi?
Nasıl oldun?
İyiyim, iyiyim, hadi ne olur git buradan.
Bir kez elini tuttum bırakmam.
Yiğit ne olur git.
Çok güzelsin Kübra.
Yiğit yapma ne olur.
Seni istiyorum.
Böyle olmaz Yiğit, ne olur. Babamla konuş. İste beni ondan.
Babanla falan konuşmak istemiyorum. Seni istiyorum.
Yiğit dur. Böyle olmaz.
Peki. Fikrin değişirse haber verirsin.
Yok. Korktu. Kesin aramayacak o Sedat abi.
Ya rahat ol, arayacak.
Lan Ender kes şunu be. Gıy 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 gıy. Allah Allah ya.
Al işte. Efendim?
Bak şimdi beni iyi dinle. O işi bu gece yapacağız. Hazırsınız değil mi?
Hazırız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.